Banka kuyrukları bu teşkilatın sayesinde, bizim sayemizde kaldırılmıştır. Kaldıran insan da bugün de hala gönlümüzde taht kurmuş olan Çalışma Bakanımız, büyük devlet adamı Murat Başesgioğlu Beyefendidir. Kendisine şükranlarımızı sunuyoruz. Sağlık ve uzun ömür diliyoruz. İkincisi, iki bin altı yılından bu yana emekli dükkan dükkan, mağaza mağaza dolaşmıyor. Fatura fiş dilenmiyor. Sarı zarf doldurmuyor. Evet, kaldırtan biziz. Değerli arkadaşlarım, evet, yüzde dört ek ödeme veriyorlar. Şiddetle karşıyız. on yıla yakındır bu yüzde dördün yüzde ona çıkmasını istiyoruz. Çünkü devlette, kamuda çalışan asgari geçim indirimi adı altında üç yüz liranın üzerinde para alıyor. Biz de bin liraya kırk lira, üç bin liraya yüz yirmi liraya, beş bin lira iki yüz lira, beş bin liraya iki yüz lira diye ek ödeme alıyoruz. Biz değerli arkadaşlarım sadaka istemiyoruz. Hakkımızı istiyoruz. Bunun düzeltilmesini istiyoruz. ANAP döneminde ortaya çıkan on beş yıldır ödenmeyen konut edindirme yardımlarını ödettik. iki bin üç yılında işçi emeklisi yetmiş beş, Bağkur yüz milyon bu derneğin sayesinde alınmıştır. Bazı başkan ve yöneticiler beni idam sehpasında yargıladılar iki bin on ve iki bin on bir yılında. Değerli arkadaşlarım, bütün teşkilatım şunu bilsin. Emeklinin ekmeğiyle kan doğrandığı tarih doksan dokuz yılıdır. Emekliler özellikle Türkiye'de Marmara ve efendim Düzce Kaynaşlı depremleriyle kan ağlarken I M F'nin emriyle o günkü hükümet ve bugün o günkü hükümetin başındaki ve yanındaki iki insan Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Biz rahmetle yad ediyoruz inancımız gereği. Ama ne hakkınız vardı? O hükümetin ne hakkı vardı? Bizi dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasayla Türkiye İstatistik Kurumu'na bağladılar. Değerli arkadaşlarım, gerçeği söyleyemeyen ve hesap edemeyen bir Türkiye İstatistik Kurumu'yla yirmi bir yıldır, yirmi iki yıldır karşı karşıyayız.
Sepette, o hesap sepetinde dört yüz on beş kalem mal var. İmtihan ediyoruz Türkiye'de emekliyi, üç yüzünün adını bilmiyor. Emeklinin adını bilmediği, kullanmadığı malzemeyi kullanmış gibi bize yüklüyorlar ve utanmadan enflasyon yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli seviyelerinde Türkiye'de devam ederken yüzde sekiz, yüzde on, yüzde on iki gibi bir zamlarla bizimle dalga geçiyorlar. Biz dalga geçilecek insan değiliz. Öyle büyük bir dalgayız ki on üç buçuk milyon emekli aklını başına toplarsa bu bize yanlış hesap yapan insanların tamamını sürükler, tamamını haritadan siler. Değerli arkadaşlarım, gücünüzü hiçbir gün unutmayın. Asla Türkiye İstatistik Kurumu'nun verdiği bu enflasyon zamlarını kabul etmiyoruz. Kabul etmeyişimizin temelinde bir de şu var. Maaşı iki bin lira olan bir insana yüzde on verirseniz iki yüz lira alır. beş bin lira olan bir maaşı olan bir insana yüzde on verirseniz beş yüz lira alır. on bin lira olan bin lira alır. Değerli arkadaşlarım, makas açılır. Fakir daha fakir, zengin daha zengin olur. Onun için adalet istiyoruz. Bir, on yıl gecikmeyle promosyon bizim sayemizde çıktı. Düşüktü, ikinci dönem yükselttik. İleriki yıllarda daha da yükselecektir. Bir de altın proje, emeklinin TOKİ vasıtasıyla konut sahibi olma projesini o gün açtım. Sayın Başbakan o gün dedi ki her emekli en az üç yüz lira promosyon alacak ve Türkiye'de bir tane evsiz emekli bırakmayacağım. iki yüz kırk beş lira taksitle emekli konut sahibi olacak dedi. Efendim, sinevizyonda izlediniz. yirmi iki yıl süren mücadele sonunda intibak yasasını çıkardık. Çalışma Bakanımız Faruk Çelik Bey ve Müsteşar Ahmet Erdem Bey, şimdi bakan yardımcısı, sonra da emekli oldu. Onlarla beraber bu gördüğünüz genel merkez yönetimi ve kurum başkanı, genel müdürler aylarca çalıştık. iki milyon dört yüz yetmiş üç bin sigortalının dosyası tozlu raflar, raflardan alındı, incelendi. bir milyon dokuz yüz on bin emekli intibak yasasından yararlandı. Ama nereye kadar? iki bin yılına kadar. Evet, iki bin on üç yılında da bu paralar ödendi.
Yaklaşık dokuz yıldır da haykırıyoruz. Her platformda da haykıracağız. Devlet ve yöneticiler adaletsizlik yapamaz. Verdikleri sözü tutmak zorundalar. Ve biz her zeminde temcit pilavı gibi ısıtır sofraya getiririz. Evet, iki bin sonrası emeklerin intibak yasası mutlaka çıkmalıdır. Her platformda da bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Değerli arkadaşlarım, bir başka şey daha çıktı. Orada dikkatli izlediğinizde sistemi değiştirdiler. Emekli maaş bağlama sistemini değiştirdiler. Eskiden yüzde yetmişle emekli oluyordunuz. İlerleyen yıllarda yüzde altmışa düştü. Sonra da büyük bir reform yapıyoruz diye millete yutturdukları ve millet de yuttuğunu alkışlar noktasına geldiği çok garip bir şeyle karşı karşıyayız. Kazancın yüzde otuz beşe hesap ediliyor. Bugüne kadar da şöyle kalkındık, böyle kalkındık. Sadece bugünkü iktidar için söylemiyorum. Hiçbir iktidarda da refahtan bir pay alamadık. Değerli arkadaşım, Türkiye mutlaka sorunlarını çözmelidir. Ama bir sıkıntı yaşıyoruz. Bakın, bu sene memur sendikaları toplu sözleşmeye oturdukları gün yıllardır bizim söylediğimizi söylediler. Seyyanen zam istiyoruz dediler. Ben de emekliye yüzdeli değil, emeklinin hayatını iyi bir noktaya taşıyacak seyyanen zam verilmesinden yanayız. Her platformda bunu söylüyoruz. Bir başka şey, Sayın Cumhurbaşkanı söz verdi. Memurlar arasında efendim sağlık personeli, din görevlileri, emniyet mensupları ve eğitim mensupları, öğretmenler olmak üzere üç bin altı yüz gösterge sözünü verdi. Buradan da emeklerin genel başkanı olarak sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, sadece onlara değil, bütün kamu çalışanlarına bu hakkı vermelisiniz. Memurun arasında böyle bir ayrım çalışma barışını bozar. Ve emeklisine de aynı şansı tanıyorsunuz. Öyleyse işçi ve Bağkur emeklisi övey evlat değil. Eğer bu ağzınızdan çıkan sözü lütfen yerine getiriniz. Biz size, makamınıza, şahsınıza saygı duyuyoruz. Ama devlet adamı Sözünün arkasında durur. iki bin yirmi ikinin sonuna bıraktınız. Ben de emekler adına diyorum ki iki bin yirmi ikinin başına alın. Ve bu zam verilirken de açık söylüyorum, işçi ve Bağkur emeklisini de o nispette arttırmanız gerekiyor. Arttırmanız gerekiyor, arttırmanız gerekiyor.